Abi asıl o zaman sıkıntıya gireriz. Asıl o zaman. Neden? Dolaşımdaki arıza buradaki eklenmeler olursa o zaman sıkıntıya gireriz. Hani dolaşımdaki arıza adamlar ekliyor, ekliyor, ekliyor. O zaman Luna gibi olur. Değil mi? Luna gibi mi olacak? Abi benim acilen yeşil çay içmem gerekiyor. Gerçekten artık böyle gerçekten bunları abi konuşacağız tabii, bunları neden konuşmayalım değil mi? Bunları her zaman konuşacağız. Ya bunlar da en mantıklı konular olduğu için ve bunlara değinilmesi gerekildiği için dostlarım bunları söylüyoruz. Ya 11 aydan beridir mi düşüyor arkadaşlar? 11 aydan beridir düşmüyor. Kripto adam sen sinirlisin. Yapma o zaman video. <laughs> Değil mi? Böyle de söylemek lazım. Adam böyle de diyor. Abi sinirlenmiyoruz zaten. 700 tane video çekmişiz. Hani niye sinirlenelim? Bak abi herkes seviyoruz. Herkes bizim kardeşimiz ama abi doğruları konuşmak lazım ve baktığımız zaman olayın içinde bir dolaşımdaki arz var ve hacim var. Adam 11 aydan beri de düştü diyor. 11 aydan beri de düşmüyor. Kasım ayından beri de bir düşen trend var. Aynı şekilde Bitcoin'den de ve bunu bilen holders'ı, bu ilk 10'daki adamları söylüyorum. İlk 10'daki adamlar. O adamlar sattığı zaman bir paniğe, endişeye giriyor yatırımcıda. Yatırımcı bu endişeye girdiği zaman bir düşen trende o zaman ister istemez geliyor. Ve önümüzdeki zamanlar güzel mi diye soracak olursanız her zaman olduğu gibi Mayıs ayında geçen senede olduğu gibi bir döngünün şu anda da aynısı yaşadığını görebiliriz. Çünkü geçen sene de 28'e 60'tı mesela Mayıs Haziran'da sıkıntılı dönemde. Şu anda da sıkıntılı dönemlerdeyiz. Yani bu adam burada sabrederse ve burada kendini gösterirse, oyunda kalabilirse, kendini o zaman artık böyle yukarılardan satılıyor ya, adam o zaman kendini gösterecek. Yani buradan alan adamı buradan satmasının bir mantığı yok. Çünkü neden? Adam burada geliştiriyor. Shibarium'u geliştiriyor, Shibanet'i geliştiriyor, ShibaSwap 2.0'ı geliştiriyor, Trifecta olaylarını geliştiriyor, hepsini geliştiriyor. Bunları yapabilmesi için, bunların daha güzel hype'ını yakalaması için, bu adam bunlardan para kazanması için. Yani çünkü adam milyarlarca Ar-Ge para yatırdı. Bu adam buradan kar yapabilmesi için büyük bir hype'ı zaten yaratması gerekiyor. Yani bunu yaratamadığı bir dünyada zaten o zaman sağlıklı bakamayız. Ve bu dünyada adam bunların hepsine yakım yapmazsa kodla birlikte o zaman sıkıntı. Şunu söylemek istiyorum. Şu anda zaten ödeme yöntemi olaraktan hem %90'ı, %20'si vesaire vesaire hepsi işte %110'u dedik değil mi? Bildiğimiz üzere adam hem hava yolundan hem de dünya olaraktan çok fazla ödeme yöntemi olaraktan şu anda zaten yapılıyor. Gerçekten bu çok güzel bir şey zaten. Hani şu anda ödeme yöntemi olaraktan gidiyoruz ve bunların hepsini yakım. Bunları zaten bir şekilde biliyoruz. Şimdi demek istediğim dolaşımdaki arz adına, yani Ağustos ayında da Mayıs ayında da %41'lik bir yakım olmuştu. Bunu söylemek lazım çünkü. Yani milyarlarca 27 milyar dolarlık bir yakımı olmuştu %41'i. Abi ne zamana kadar böyle yakım artık CoinMarketCap'te gösterdi burası? Ne zaman doğrulanmış bir şekilde oldu? Ne zaman oldu diye soracak olursanız bunu Kesin anlamda söylemek gerekirse Eylül'e Ekim'e kadar kendini gösterir. Yani burada baktığımız zaman dolaşımdaki arzdaki Shiba'ları bir şekilde burada altta köşede görebilirsiniz. Yani bunlar abi yanacak. Yanmak zorunda da gözüyle şu anda bakıyorum. Neden? Adam bunları üzerinde yapması lazım. Yani yakımı holders için çok büyük bir şey. Ya bu değişir. Bu ne olursa olsun değişir. Önemli olan zaten bu. Bunu yakamadığımız dünyada o zaman sıkıntı var. Buraya eklendiği zaman sıkıntı var. Ama burada gördüğümüz üzere ne eklenmiş bir şekilde görüyoruz ne de bu sıkıntı eklenirse burası sıkıntı. Ama burası düşürülecek. Yani ben buna inanıyorum. Çünkü son zamanlarda yakım portallarında bu kadar, yani önceden bu kadar yakım olmuyordu. Şimdi 10 milyarı, 20 milyarı, 30 milyarı çok büyük bir şekilde kovalan. Neden? Bunun bir sebebi var aslında. Bunun sebebi de şu şekilde söylemek istiyorum. Yani neden? Çünkü baktığımız zaman abi oraya çok fazla bir şekilde yakımı oluyor. Yakımı olmaya devam ediyor. Yani böyle bakmak lazım olaya. Bu yakımlar olduğu sürece ortada bir rekabet var. En önemlisi Rios Vision'da bir rekabet var. Havuz sistemi. Adam birinciye ilk ona oynadığı sürece adam çok fazla kazanacak. Bu bir rekabet. Ne olacak? Adamın elinde ilk ondaki daha fazla bu Rios Vision'a girecek. Aynı bir de şunu söylemek lazım en önemlisi. Fee'ler düştüğü zaman %70 oranında interneti sallayacak bir derece düşünüyorum. Nasıl Shiba popülerliğini koruduğu sürece ve bunun içinde dahil olduğumuz sürece ne olacak abi? Direktmen bizi götürecek ilk nokta fee'ler. Direktmen. Çünkü bu noktada, bu bahsettiğimiz noktada çok şey var. Ve Holders'ı buna doğru kaymak istiyor. Metaverse'e neden bu kadar insan yani kayma diyerekten söylemek istiyorum. Neden bu kadar çok fazla hype yakalamadı? Tabii ki de yakaladı. Neden yakalamasın? Ama adam Shiba'nın üzerine yapmadı. Bona Delis de bu adamın olduğu için Metaverse'ü ona dahil etti. Ama oyunun da aynı şeyi söylememek lazım. Çünkü oyunda olay başka. Olayı da çünkü orada Shiba'nın yakımı olacak. Shiba ile alakalı her şey. Çünkü Shiba Gaming. Orada her şeyin dostlarım olacağını orada söyleyebilirim. Bizim için en önemlilerinden biri oyun sistemi ve bu oyun sistemiyle birlikte daha büyük şeylere karşı karşıya geleceğimi söyleyebilirim. Yani olaya bu şekilde böyle bakmak lazım. Fiyatı şu anda hemen hemen bir 6 milyarlık 7 milyara doğru kayan bir piyasa değeri var. Şu piyasada bile en önemlisi aslında şunları konuşmak lazım. Şimdi dolaşımdaki arzı eklenseydi ya da fiyatı büyük ölçüde düşseydi ya da marketin farklı bir yönüne doğru kaysaydı aynı şeyi söyleyemezdik değil mi burada? Sıralama çünkü hala 15'lerde 16'larda doğru doğru o yani o seyirlerde ilerliyor. Bu iyi bir şey. Yani elimizi tutuyoruz. Bu düşüyor. Belki portföy eriyor ama genel marketin de eridiğini dostlarım unutmayalım. Çünkü genel piyasa da şu anda düşüyor. Yani AVAX'ın 25 dolarlarda, Solana'nın 40 dolarlarda olması şaka gibi. Ama demek istediğim bütün coinler düşüyor ve buna ben göz ardı etmiyorum. Çünkü her zaman piyasada bir döngü var. Adamlar siz zaten buradan sattırıp buradan da yükselen bir piyasada aldırmak istiyorlar. Oyun bu. Oyunda kaldığın sürece ve bu oyuna bunları eklediğin sürece dostlarım gerçekten de bir sıkıntı olduğunu görmüyorum. Çünkü benim stratejim bu şekilde. Ben böyle ilerliyorum. Öyle ilerlemeye devam ediyorum dostlarım. Aşağı Telegram grubumuz var. Telegram grubunda önceden Shiba NFT'sini satmıştık. Şimdi de Metaverse'den arazi aldığımızı söylemiştik. O arazilerden dostlarım birini satacağız. Bunu da kesin anlamda Telegram grubunda paylaşacağız dostlarım. Instagram Kripto Adam'a da kesinlikle ulaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.